Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Nisan günlerden pazartesi. Hep birlikte öncelikle kısaca küresel piyasalara bakacağız. Arkasından kripto para haberleri ve teknik analizle yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında Cuma günü yataya yakın pozitif kapanışlar gördük. Hatta pozitif kapanışlar da diyebiliriz. Ve aynı zamanda A B D tarafında da Dow Jones, S and P ve Nasdaq'ta yataya yakın pozitif bir kapanış vardı. Şu an açık olan Asya piyasasına geçtiğimizde seyrin görece pozitif, yani alıcılı olduğunu söylemek mümkün. Diğer yandan emtialara baktığımızda altın bin dokuz yüz yirmi bir dolar, gümüş yirmi dört nokta seksen sekiz dolar ve Brent petrol ise yüz dört nokta doksan dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi on dört altmış sekiz ve Euro T L paritesi ise on altı nokta yirmi iki seviyelerinde. KuCoin'in kendi terminaline baktığımızda Bitcoin sabah saatlerinde kırk altı bin yüz altmış dolar, Ethereum üç bin dört yüz doksan sekiz dolar ve KuCoin'in kendi token'ı K C S ise yirmi bir nokta yirmi iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Kripto para haberlerine geçmeden önce aslında Avrupa Birliği tarafından açıklanan enflasyon verilerine birazcık değineceğiz. Neden? Çünkü burada enflasyonla ilgili önemli açıklamalar geldi. Gördüğünüz üzere, e, Avrupa Birliği'nde enflasyon, e, oldukça yükseldi ve yüzde yedi buçuk seviyelerine kadar geldi. Ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'in yaptığı açıklamalarda enerji fiyatlarındaki artan, e, aslında, e, fiyatların artmasıyla ve artış hızının da yükselmesiyle diyelim, enflasyonun biraz daha uzun süre hayatımızda olacağını ve belki daha yüksek seviyelere ulaşabileceğini de Lagarde belirtti. Bu normalde, e, aslında kripto varlıklar için genelde biraz daha pozitif yorumlanan bir haber. Neden derseniz, e, çünkü enflasyondan korunmak amacıyla, e, Bitcoin gibi arzı kısıtlı olan aslında kripto varlıkları tercih edebiliyoruz. Ancak tabii ki yine de bunun faiz arttırımı ile ilgili kısmı, işte uzun vadede etkilerini düşündüğümüzde yine ekonomik açıdan tabii ki negatif diyebiliriz. Diğer yandan kripto para piyasası ile ilgili J P Morgan tarafından bir rapor yayınlandı. Yayan, yayınlanan bu rapora göre baktığımızda J P Morgan e, kripto para piyasasında artık çok büyük yükselişler ve çok büyük hareketler beklemiyor. Daha kısıtlı oranlarda yükselişler beklerken stabil coin oranlarının da, yani stabil coinlere sahip olan kişilerin oranlarının da azalmasını bekliyor. J P Morgan, Goldman Sachs, bu tarz büyük finansal kuruluşların, e, yaptığı açıklamaları takip etsek de tabii ki bunlar tamamen onların kendi analizleri ve estimate'leri üzerine, tahminleri üzerine kurulu diyebiliriz. Diğer yandan olumsuz bir haber geldi diyebiliriz. Aslında çok da beklenilen bir durumdu.
E, S E C, e, ARK yirmi bir Shares'in Spot Bitcoin E T F başvurusunu reddetti. Zaten henüz bildiğiniz üzere Spot Bitcoin E T F'i onaylamışlığı S E C'nin henüz yok. E, ve burada da yirmi bir Shares'ın aslında, yani yirmi bir Shares'ın de Spot B T F, e, E T F başvurusu Bitcoin tarafında reddedildi. E, bunun da ufak bir aslında satış etkisini, e, piyasada gördük diyebiliriz. Ve bir haberimiz de Ukrayna'dan geliyor. Ukrayna bildiğiniz üzere N F T çıkartacaktı ve bunları, e, satarak bir nevi de aslında gelir elde edecekti. İlk günden bin iki yüz seksen iki adet N F T satıldı ve toplam yüz doksan Ethereum, e, değerine de denk geliyor. Bu baktığınızda buradaki, e, N F T'ler çeşitli olarak değişiyor. İşte savaşla ilgili N F T'ler de var gördüğümüz kadarıyla. Bunun dışında işte direkt Ukrayna ile ilintili N F T'ler de var. N F T'leri neden çıkartmıştı? Daha önce aslında kripto varlıklarla bağış topluyordu. Bunun, e, kötü niyetli kişiler tarafından, e, yeni kampanyalarla kötüye kullanılması sebebiyle kendileri N F T çıkartmayı tercih ettiler. Bir haberimiz de Türkiye'den geliyor. Baktığımızda Türkiye tarafında İş Bankası zaten blockchain endüstrisine olan ilgisiyle de bilinen bir, e, bankamız. Bunu da kendileri aslında yeni bir sergi açmayı planlıyorlar ve son gelişmelere bakıldığında bu sergiyi açmak için de Decentraland'ı Metaverse olarak tercih ettiler. Bunu da böyle hızlıca belirtmiş olalım. Ve son haberimiz ise Endonezya'dan geliyor. Endonezya Mayıs ayı içerisinde kripto varlıklardan yüzde sıfır nokta bir, yani aslına baktığınızda bu da, e, binde bir gibi oranında bir vergi almaya hazırlanıyor. Mayıs ayından itibaren bütün dijital varlık, e, transferlerinde, işlemlerinde, e, bu oranda bir vergi alınacağı açıklandı şu an için. Glassnode'un haftalık zincir verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalardan bir nokta beş milyar dolar değerinde çıkış var. Diğer yandan Ethereum'da bir nokta yedi milyar dolarlık çıkış olduğunu ve Tether'de de borsalara dört yüz elli bir nokta sekiz milyon dolar değerinde giriş olduğunu görüyoruz. Tamamını pozitif yorumlamak lazım. Bitcoin ve Ethereum'da borsalardan çıkış neydi? Yatırımcının tutma eğilimiydi. Aslında uzun vadede fiyatın yükseleceği beklentisiydi diyebiliriz buna. Diğer yandan Tether girişi ise aslında yeni varlıkların alımı için biraz daha kullanılabilecek bir varlığın borsalara girmesi demek. Bu anlamda da, e, aslında bu zincir verisini haftalık periyotta, e, olumlu okuyoruz. Diğer yandan günlük olarak baktığımızda Bitcoin tarafında doksan üç nokta altı milyon dolar değerinde çıkış, üç nokta altı milyon dolarlık Ethereum'da borsalara giriş ve Tether'de de yirmi milyon dolar değerinde çıkış olduğunu görüyoruz. E, veriler oldukça zayıf.
E, dün için en azından günlük periyotta hacimlerin oldukça zayıf kaldığını bu verilere bakarak söyleyebiliriz. E, ve açıkçası bunları da nötr olarak yorumlamakta fayda var diyelim. Bitcoin'in teknik analizine baktığımızda şu anda kırk altı bin iki yüz on dolar seviyelerinde fiyatlanan bir Bitcoin var. yedi günlük ortalamamız kırk altı bin beş yüz altmış altı dolar seviyelerine denk geliyor. Buranın üzerinde bir günlük kapanış ile kanal üst bandımıza denk gelen kırk sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz dolar bandına doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Diğer yandan geri çekilmelerde burada da görebileceğiniz üzere kırk beş bin beş yüz dolar seviyesi, arkasından kırk dört bin beş yüz dolar seviyesi ve sonrasında da elli iki haftalık ortalamamıza denk gelen kırk üç bin iki yüz dolar seviyeleri en yakın destek seviyelerimiz. Eğer kırk sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz dolar bandını aşar isek o zaman elli bir bin dolar seviyelerinde bulunan, şöyle de gösterelim, elli bir bin dolar seviyelerinde bulunan, e, aslında direncimize doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Bu direncin kırılımı ile birlikte de aslında yukarı yönlü çok daha büyük hareketler görmemiz mümkün olabilir. Ancak tabii ki bu büyük hareketlerden önce kırk sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz dolar bandı ve elli bir bin dolar seviyeleri önemli direnç seviyelerimiz olacaktır. Ethereum'un teknik analizine baktığımızda Ethereum'da geçtiğimiz günlerde aslında bu üç bin dört yüz dolar seviyelerinin önemli bir direnç olduğundan bahsetmiştik. üç bin dört yüzü yukarı kırdık. Bahsettiğimiz gibi önceki videolarda Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesine denk gelen üç bin beş yüz altmış yedi üç bin beş yüz altmış sekiz dolar seviyelerinin üzerine bir iğne attık. Ancak bu seviyelerde kalıcılık sağlayamadık ve şu an bir geri çekilme görüyoruz. En yakın desteğimiz üç bin dört yüz dolar seviyesi. Bu desteği kaybedersek üç bin iki yüz kırk bir dolar ve üç bin yüz dolar seviyelerine kadar kademe kademe geri çekilme görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde üç bin beş yüz altmış yedinin üzerinde bir kalıcılık sağlar isek kanal üst bandımıza denk gelen üç bin yedi yüz dolar seviyeleri, hatta üç bin altı yüz doksan üç bin yedi yüz dolar bandına doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Eğer ki buranın da üzerine geçecek olursak zaten Ethereum için tekrardan üç bin dokuz yüz dört bin dolar seviyelerini konuşuyor oluruz. Ancak tabii ki, e, özellikle burada üç bin beş yüz altmış yedi kırılsa bile, e, bu yükselen kanalımızın üst bandından bir satış tepkisi görmesi mümkün olabilir. Baktığımızda M A C D Ethereum için alım yönünde verdiği sinyalini hala daha koruyor. Aave'in teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere Aave'de on dört Mayıs hatta on sekiz Mayıs tarihinden bu yana devam eden bir alçalan trendimiz vardı. Bu alçalan trendi yukarı yönlü kırdık. iki yüz altmış dört dolar seviyelerinde bulunan direncimize değdik ve buradan bir satış görüyoruz. iki yüz kırk dolar seviyelerindeyiz.
En yakın direncimiz iki yüz yirmi iki dolar ile iki yüz otuz dolar bandı diyebiliriz. Buranın altına geçtiğimiz takdirde otuz günlük ortalamamıza da denk gelen iki yüz beş dolar seviyelerine kadar hızlı bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Yukarı yönlü hareketlerde iki yüz altmış dört dolar en yakın direncimiz. Bu direnci yukarı yönlü kırdığımız ve kalıcılık sağladığımız, en azından dört saatlik periyotlarda bile kalıcılık sağladığımız durumda iki yüz doksan yedi dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izlememiz mümkün olabilir. AVAX'ın teknik analizine baktığımızda da AVAX'ta da gördüğünüz üzere yine majörde bir alçalan trendi yukarı yönlü kırdık. Buranın üzerinde çoktandır kalıcılık sağladık ve aslında ikinci bir yükselen kanal hareketimiz var. Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesinin üzerine iğneler atmış olsa da AVAX bu seviyelerin üzerinde, yani doksan dokuz doların üzerinde bir kalıcılık sağlayamadı. En yakın direnci doksan dokuz nokta elli iki dolar seviyeleri. Burayı yukarı yönlü kırmamız durumunda şöyle de gösterelim, aslında yüz üç yüz beş dolar bandına doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz ve arkasından da yüz on sekiz dolar seviyeleri bizim için önemli bir direnç seviyesi olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde gördüğünüz üzere burada kanalımızın orta bandına denk gelen doksan iki dolar seviyeleri bizim için önemli. doksan ikiyi aşağı yönlü kırmamız durumunda kademe kademe seksen sekiz dolar ve arkasından da aslında seksen iki nokta doksan yedi seksen üç dolar bandına doğru bir geri çekilme görebiliriz. Parabolik sara baktığımızda AVAX için verdiği alış yönündeki sinyal hala da baki diyelim ve momentumda kendinde var olan yükselen eğilimini koruyor. Boson'un teknik analizine geçtiğimizde Boson da alçalan trendini yukarı yönlü kırdı ve buranın üzerinde bir kalıcılık sağladı. Şöyle de hatta bunu değiştirelim. Gördüğünüz üzere aynı zamanda Fibonacci kanalımızın burada altmış bir virgül seksenlik seviyesinin üzerine iğneler gelse de bu seviyelerde bir türlü kalıcı olamadı. Şöyle bir baktığımızda eğer ki bu seviyeyi, yani bir nokta yirmi dolar seviyelerini yukarı yönlü kırabilir isek bir nokta kırk bir dolar seviyelerine doğru hızlı bir yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde bir nokta on bir dolar, arkasından bir nokta sıfır bir dolar ve sıfır nokta doksan beş dolar seviyeleri en yakın destek seviyelerimiz Boson'da günlük periyotta baktığımızda. Curve'ün teknik analizine geçtiğimizde Curve iki nokta doksan bir dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın direncimiz iki nokta doksan dört dolar seviyeleri. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırabilir isek kademe kademe üç nokta on dört ve üç nokta elli iki dolar seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Eğer buradan satış baskısı devam edecek olursa iki nokta yetmiş altı ve iki nokta elli sekiz dolar seviyeleri de en yakın destek seviyelerimiz. Baktığımızda majörde bir yükselen kanalımız var ve bu kanal içerisindeki hareketimizi zaten sürdürüyoruz. Son olarak K C S'nin teknik analizine baktığımızda yirmi bir nokta yirmi beş dolar seviyelerindeyiz. Fibonacci'nin yüzde ellilik seviyesi olan yirmi bir nokta sıfır sekizin üzerine geçtik. Bu seviyelerde kalıcılık sağlamayı hedefliyor diyebiliriz K C S için. Aşağı yönlü hareketlerde yirmi bir nokta sıfır sekiz dolar ile yirmi nokta doksan dolar bandı bizim için önemli bir destek bandı. yirmi nokta doksanın altında herhangi bir günlük kapanış görmemiz durumunda aslında fiyat hareketinin on dokuz nokta elli dolar, hatta on dokuz nokta doksan dört dolar ve arkasından on dokuz nokta yirmi yedi dolar seviyelerine kadar geri çekilmesini kademe kademe bekleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde ise burada gördüğünüz yirmi iki dolar seviyeleri bizim için önemli bir direnç. yirmi iki nokta sıfır dokuz, yirmi iki nokta yirmi dolar bandının yukarı yönlü kırılımıyla kademe kademe yirmi iki doksan ve arkasından da aslında yirmi üç nokta yetmiş beş dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi K C S'de gelebilir. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.